Niye lo?
Bilmiyorum ne o.
Bu ne lan? Müzik çalıyor.
Anlamadım ki. Dur lan şuna biraz bıçak atayım bir dur. Bir kendine gelsin bir dur. Bir bıçak atayım.
Öyle yeğenim ben de atayım.
Bak nasıl senin. <laughs> Ayar olsun.
Dur şuna vursun. Karlı olsun. O da uzaktan vursun.
Roketin moketin yok mu? Bedava bir şeyler böyle kazansak atsan. Oo çok iyi.
Oh, çok karlıyız lan.
Çok çok iyi. Hiç yenilmiyoruz ha. Oh bir, iki, iyi.
Oğlum. Uf. Kaç.
İyi.
Bak bak bak. Oh bedava bak.
Bedava ha. Bak iki iksirle on, on tane alıyorsun.
Bak bedava. Oh.
Resmen kampanya.
Oh. Vallahi. Dur şunun önüne şunu atayım. Daha karlı.
<laughs> Lan. Lan teyzeoğlu niye böyle yapıyorsun?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dur, rahat ol.
Rahat.
Bak şimdi bak bak bak. Bak bak. iki iksirle nasıl alacağım? Dur şuna bıçak salayım.
Oo, iki iksire Valkür.
Bıçak istiyor. Kendine gelsin biraz daha.
Müthiş. Harika.
Bak mutlu oldu ha. Keyfi yerine geldi.
Ben buna da uyuz oluyorum Şerife ya.
Sorma ya kendini Mayıs neydi lan o?
Uzaktan uzak.
Amerika güreşinde vardı ya bir tane adam. Ona benziyor.
Ne lo?
Oo, adamın yapacağı hiçbir şey yok şu an.
Göndereyim mi?
Gönder lo. Oh bedava.
Tamam mı?
Vur. Vur. Bir ona bir ona.
Harika.
Çok iyi. Bedava. <clears throat> Dur biraz bıçak salayım. Canı istemiş. Biraz daha bıçak salayım. Bir daha istemiş. <laughs>
Oğlum hasar almadık lan. Hasar mı alsak biraz? Yani kazanıyoruz zannetsinler.
Dur şunu da salayım kendine gelsin <laughs> biraz. Biraz şunu da bir salayım da kendine gelsin biraz. Adam.
Abi böyle hop hoplatmak lazım böyle bak. <laughs>
Bak bak adam <laughs> diğer taraftan gelemedi ya. Ulan bu da gariban. Dur aha bir tane dur dur dur. Aha. Hassiktir lan dur.
Uf.
Oo çok güzel leziz. Tam istediğim gibi. Ee, hadi bir kere vurdun. Hadi iki kere vurdun.
Hadi kuleyi al.
Hadi kuleyi de aldın.
<laughs>
<laughs> Ne olacak peki sonra? Önemli olan o bra. Sen bizi bilirsin şimdi. Yabancı sayılmaz.
Yalnız da avans iyi verdin ha.
Ya bra şimdi iyi niyetli insanlarız biz. Yalnız niye vuramadık lan ana kuleye?
<laughs> Onu ben de düşünüyorum şu an.
<laughs> Bizim taktiğimiz <laughs> öyle değildi.
<laughs> Olsun olsun bir şey ya.
Bra bari dur hoplattıralım burayı da ya.
Bilerek yaptın değil mi?
Aynen. Zıplasınlar böyle boşver.
Neyse bu kayıt iptal.
<laughs> Yok lan salla geç.
<laughs> Bunu geç.
Yeğenim.
Yeğenim devam ediyorum ha. Bu yaşlı dedenin bir derdi var ama nedir anlamadım.
Dedenin Karadeniz'de gemileri batmış.
Bu videonun girişinde var ya. <laughs> Aynen. Lo, niye sağ taraf böyle sihirli mirli görünüyor? Yeni şey mi o? Paralı asker kesin.
Lo para vermiş. Para.
Kendileri bizzat paralı asker.
Oyuna para vermişler. Oğlum utanmadan oyuna para veriyorlar.
Aynen ya. Baksana biz bedavadan neler neler yapıyoruz.
Tabii lan.
Az önceki maçı gördün.
Bedava.
Hiç yenilmiyoruz.
Lüks.
Bak şimdi bak bak. Hiç şaşmaz.
Ana geçmiş olsun. Bitti bitti.
Bak iyi izle. üçe gidecek şimdi birazdan.
Bitti. Beşe git.
<clears throat> beş.
Yo beşe bas.
Vallahi bilgisayardan, bilgisayardan oynamak biraz daha değişik ha. Hiçbir şey olmaz.
Olsun lo.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum bitti bitti. Bak şimdi bunu buraya çekeyim.
Aynen öyle.
Efendim?
<laughs>
<laughs>
Şey geldi aklıma değil mi? Bir şey olmaz. İki kereden bir şey olmaz da. Bak şimdi bak bak.
O.
Bedavanın şeyine gel.
Bak kaç kârda olacağız? At bakayım.
bir, iki, üç.
Uf.
Allah bin bereket versin.
Üç. Oh. Harika leziz.
Sen balonu at. Balon ver arkadan.
Tamam. Lo. <laughs>
Lo. Eee lan bunlar eski taktikler artık ya. Her yerleri cehennem olsa ne yazar bura?
Yeğenim gitti gitti. Allah rahmet eylesin. Oh bak karlı hareketini fark etmedim sanma ona vurmasın diye.
Öyle öyle bak bak.
Oh.
<laughs> Her şey. Bura biz şimdi ekonomi dersi aldığımızdan dolayı şimdi.
Oğlum kar. Oğlum ya. Çok basit oldu. Lo.
Aynen ya, keşke daha zor rakipler olsa. Az öncekileri de böyle yenebilirdik de bilerek şey yaptık. Siftah şey olsun diye. Bak bak hiçbir şey yapmıyorlar bak bak.
Ah.
Gördün mü?
Bak. Oh. Para vermiş adamları yeniyoruz lan şu an.
Öyle.
Bak oyuna hem para vermiş hem bizi yeniliyor bak.
Ya şimdi biz bayağı güçlüyüz şimdi. Adamın yapacağı bir şey yok. Bak bedava. Şimdi bunu kim düşünür Allah aşkına sen söyle.
Oh. Yalnız bu karlı hareketini fark etmedim sanma.
Ulan keşke biraz bekleseydim. Zarara girdim. <laughs>
<laughs> Zarara girdim.
Belki bunu da alırdık.
Oh.
Aha.
Ula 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 şunlara bir şey yap.
<laughs> Dur dur bedavaya alacaklar ha.
No. <laughs> Oğlum zarara giriyoruz.
Dur dur merak etme hemen bir koordinasyon sağlıyorum.
Ulan ya. Hemen bitti.
Şunu aynen.
Allah rahmet eylesin.
Dur. Şunu şöyle yapalım. Tamam.
Şunu da böyle at.
Bir. Şimşek mimşek roket moket yok mu?
Bitti lo.
Dur lan alalım şuraya. Ulan reis alamadı ya.
Ulan zarardayız.
Aynen. Tüh be.
Ulan ya. Neyse lo. Olsun. Tamam mı?
Çok iyiydi o.
Ah. Hele yeğenim.
Yeğenim WhatsApp'a baktım da. Dur bir devam edelim hele. Ulan.
Karaşahin. Oo, Türk var karşımızda.
Karaşahin ha. Bir hediye yolladım buraya.
Bu bende bedava.
Çok iyi. iki iksirle. Kuvvet sağlasın diye ben Valkyrie'yi de attım arkadan.
Atlo.
Fark ediyor musun? Hiç yenilmiyoruz.
Yeter mi?
Hiç yenilmiyoruz yalnız.
Bunu da koruyalım.
Bunlar da şeye benzemiyor mu?
Tamam mı?
Jackney'e benzemiyor mu? Bu neydi adları bu yeşil?
Jack ne mi? Goblin oğlum onlar.
<laughs> Aynen Goblin'dir.
<laughs> Jack ne ne amına?
<laughs> Jackney'e benziyor lan bunlar. Galatasaraylı oyuncu var ya.
Ulan.
on beş milyon euro.
Bak bak.
Jackney.
Deve bak deve. Çarpıla çarpıla bir yer oldu.
Fark ettin mi?
Sanırsın Bedaş amına.
Sadece atak yapıyorlar. Ama hiçbir şey dokunmadan. Biraz bir saldıralım mı? Dur bu reis bir önden bir yollayalım.
Olur, fark etmez.
Bir şehit olsun. Bir gitsin.
Allah rahmet eylesin baba.
Aynen ya. İyi adamdı.
<laughs>
<laughs>
Oo, yıldırımım varsa şu an kar.
Oha lan bunlar kuleci çıktı ya. Var ya tam çöpçü bunlar. Dur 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 lan. Hadi lan hadi lan. Yetişir mi?
Atma atma.
Neyse. Lan bir de bilgisayardayım. Dur mouse'u sağa sola çekmem lazım. Ah be o ölmeyecekti be.
Lo zarardayız lo.
Sorma ya. Onu yaşatmak için attım Valkyrie'yi de.
Bir öyle atalım. <laughs>
<laughs>
Dur dur bu bende uf.
Tamam. Bak iki iksir de var ha.
Şimdi kârı iyi izle bak.
İki iksirle de şey yapabilirim. Arkandan vitamin atıyorum.
Yok yok sonra balon atacağım. Uf harika kombinasyon bak şimdi bak.
Aynen bak şimdi. Hiç yenilmeden.
Oo.
on tane kule atsa da hiçbir şeye yaramaz.
Ee.
Çünkü bir ateş topu yeterli.
Ulan bir şey oldu. <laughs> Oo.
<laughs> Bak bak şimdi bak bak. Bak bak iyi izle.
Uf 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 kâra bak.
Bak bak zıpla.
Kar.
Aha tamam. Bir tane goblin. Ha, çok iyi.
Oh. Ulan ya. Biraz zararlı olduk şeyde vursaydım.
Bir şey olmaz ya. Onu sonra sonraki zamana. Dur biraz oyunu o tarafa çekeyim bak şimdi bak.
Olur.
Gördün mü? Nasıl?
Harika müthiş.
Nereye gidiyorsunuz? Gelin bakalım buraya.
Zeka dolu.
Buraya o topi topu at.
Bunu da alayım. <laughs>
<laughs> Ama <laughs> topi top iyi çalışıyor ama ha.
Tabii canım müthiş.
Bırak bırak alma hemen de.
Biraz bekleyelim değil mi? Böyle sanki son dakikada alacakmış gibi.
Çok kolay oluyor oğlum.
Atmasaydın keşke.
Tabii tabii.
Umarım ölür.
Olsun.
Dur sol, sola saldır sola.
Ha. Oğlum yazık lan, onlara da yazık.
Dur. Dur bir kere çarpayım bir kere.
Hadi bir çarp bakalım.
Atma daha dur. Sanki zorla <laughs> yeniyormuşuz gibi.
<laughs>
Aa, şimdi burada bir karlı bir şey var. Atayım mı?
Çağırırsa at tabii oğlum.
Neyse atalım artık ya. Hadi lan.
Hadi.
<laughs> Gördün.
<laughs> Vuramadım mı lan?
Yok vurmadı.
Allah cezanı vermesin.
Lan. Neyse alıyorum. Lan <laughs> gene alamadım.
<laughs> Ya oğlum.
Bu da diğer tarafa gidiyormuş. Tamam. Yeni yıldırım şeyi geliyor şu an.
Uf, müthiş. Elli yeğenim sen şöyle bir gel.
Aldım.
Harika, müthiş.